Hı, hadi al bebeğim.
Tamam tamam, gitmiyorum.
Ay, çorba aktı.
Doru, gelinciyi bulamayacağız sanırım.
Hı.
Umudunu yitirme Alaca. Bulacağız. Ha, Alaca kurt var. Dikkat et. Doru, çok korkuyorum. Ne yapacağız? Korkma Alaca. Sen arkama geç. Ben seni koruyacağım. Sen de fırsatını bulduğunda hemen kaç. Ay.
Ayı bu. Kaçalım.
Hı.
Korkmayın, korkmayın. Biziz. Yukarı gittik.
Çorba.
Kayaların üzerine. Ha?
Kurtları nasıl korkuttuk ama.
Bu çok eğlenceli. Yukarı gelin hadi.
Gelincik, senin yine şaka yaptığını düşündüm. Kurtlardan da korktuğum için yardımına gelmek istemedim. Beni affeder misin?
Karatay, biz dostuz. Affedilecek bir şey yok.
Doru, Alaca, siz de beni affettiniz mi?
Aferin. Çorbası bitti.
Karatay, gerçek dostlar birbirlerini affetmeyi bilirler.
Oğlumun çorbası bitti.
Sonuçta kendini tehlikeye atıp hepimizi kurtardı.
Hı.
Sağ ol.
Hı, aslında tek başıma değil.
Bitti.
Bilge kurtların planlarını anlatmasa
Çorba.
Doydun mu?
hiçbir şey yapamazdım.
Çorba.
Gene mi istiyorsun? Çorba mı istiyorsun?
Teşekkür ederim Bilge.
Getireyim mi? Tamam, bir daha ısıtayım, tamam. Güzel miydi çorba? Tamam, bir daha ısıtalım çorba. Bekle sen, tamam mı?